Yüklü ve iletken levhalar arasındaki düzgün elektrik alan. Şimdi biz daha önce aslında düzgün elektrik alandan kısaca bir bahsetmiştik. Burada biraz daha detaylandıracağız. Nasıl oluştuğu, nelere bağlı olduğu. Ee, şu sağ tarafta maviyle yazdığı bir ifade var. Hızlıca bir okuyalım. Ben hemen açıklamalarımı yapayım. Şimdi bize diyor ki iki iletken levha eşit büyüklükte zıt yük ile yüklenirse levhalar arasında düzgün elektrik alanı oluşur. Ve levhalar arasında her noktada elektrik alan değeri aynıdır. Şimdi benim elimde iki tane metal levha bulunsun. Ben bunların birini artı Q, diğerini eksi Q ile yüklemek istiyorum. Ki düzgün elektrik alanım olsun. Bunun en kolay yolu da şudur arkadaşlar. Üreticinin levhalardan birini üreticinin artı kutbuna, diğerini de eksi kutbuna bağlarsam ben bu e, levhaları eşit büyüklükte ve zıt yük ile yüklemiş olurum. Tamam. Peki elektrik alan nereden nereye doğru? Artıdan eksiye doğru oluyordu. Artık şöyle birbirine paralel çizgiler şeklinde düzgün elektrik alanımı gösterebilirim. Artık burada düzgün bir elektrik alan vardır. Peki bu elektrik alan içerisinde bazı noktalar seçersem, atıyorum işte A noktası, B noktası, şöyle C noktası seçmiş olayım. Bu A, B ve C noktaların elektrik alanları arasındaki ilişki nedir derse, hepsinin elektrik alanı birbirine eşittir. Hatta şöyle vektörel olarak da eşitliğini gösterebilir. Peki elektrik alanın değerini nasıl buluruz? E eşittir V bölü D ile bulacağız. Peki burada V ve levhalar arasındaki potansiyel fark. D levhalar arası uzaklık. E elektrik alan. Buradan birimleri oluşturabilirim. Levhalar arasındaki potansiyel fark. Bunun birimi volt.
Levhalar arası uzaklık, uzaklığı metre olarak alacağız. Elektrik alan, arkadaşlar elektrik alanın birimini biz daha önce Newton bölü Coulomb olarak vermiştik. Ama burada bunu aynı zamanda volt bölü metre olarak da yazabiliriz. Bu da bir diğer birim olmuş oldu. Şimdi kısaca bir toplarsak bizim düzgün elektrik alanımız. Düzgün elektrik alanı oluşturabilmek için iki tane levhaya ihtiyacım var. Bu levhaları eşit büyüklükte zıt yük ile yüklemem gerekiyor. Bunu yapabilmek için birini üreticinin artı kutbuna, diğerini üreticinin eksi kutbuna bağladığımda artık benim levhalarım eşit büyüklükte ve zıt yönlü zıt yük ile yüklenmiş oldu. Bunun sonucunda da düzgün elektrik alanı meydana gelir. Peki, şimdi geldik. Düzgün elektrik alanı nelere bağlı? Şimdi benim şöyle bir levham var. Bu levhayı hemen üretece bağlıyorum. Artı eksi. Peki sol taraf artık artı yük ile yüklendi. Sağ taraf eksi yük ile yüklendi. Yani burada artık benim düzgün bir elektrik alanım var. Peki elektrik alanımın formülü neydi? E eşittir V bölü D. O zaman buradaki elektrik alan nelere bağlıdır derse. Bir kere bir, levhalar arasındaki potansiyel fark ile doğru orantılıdır. Yani biz şu üreticinin gerilimini arttırırsak levhalar arasındaki elektrik alan artar. Peki başka? İki, levhalar arası uzaklıkla uzaklıkla ters orantılıdır. Levhalar arası uzaklığı arttırırsak bu sefer de elektrik alanımız azalmış olur. Hemen bunu basit bir örneğe dönüştürecek olursam. Diyorum ki levhalar arası uzaklık iki katı yapılırsa, iki D yapılırsa elektrik alan ne olur?
Tabii bu örneği şunun üzerinden götürüyorum. Levhalar arası uzaklığı şöyle D kabul edeyim. Üreticinin gerilimini V. E, E üssü yeni durumda V bölü iki D. O zaman bu da ne olacak? Elektrik alanın yarıya düştüğünü gösterir bana. Peki şimdi gelelim. Şu kırmızı yeri bir okursanız, şimdi levhalar arası uzaklığı da şöyle göstermiş olayım. Arkadaşlar ikinci durumun farkı olayı nedir derse, hani üretece bağladım ben. Şekil birdeki gibi düşün. Levhaları üretece bağladım. Bir tarafı artı yük ile bir tarafı eksi yük ile yükledim. Sonra bu levhaları üreteçten ayırdım. Yani benim soldaki levham şu an artı Q ile yüklü. Sağdaki levham eksi Q ile yüklü. Ve artık üretece bağlı değil. Üreteç yok. Yine bu levhalar arasında düzgün elektrik alan vardır. <clears throat> Çünkü yüklü. Peki diyorum ki levhalar arasındaki uzaklık D değişirse elektrik alan nasıl değişir? Şimdi burada e, biraz böyle ezbere gideceğiz. Çünkü bunun sebeplerini e, kondansatör konusuna geldiğimizde, sığaçlara geldiğimizde çok daha detaylı anlatacağız. Ama şimdi burada şöyle bir yorum yapıyoruz. Diyorum ki levhalar arası uzaklık iki D yapılırsa D'de iki D yapıyorum. Şimdi bu levhalar normalde birbirini çekiyor. Ben bunları birbirinden uzaklaştırırsam sistemin elektriksel potansiyel enerjisini arttırırım. Çünkü elektriksel kuvvetlere karşı iş yapıyorum. Bunun sonucu olarak levhalar arasındaki potansiyel, elektriksel potansiyel de artar. Levhalar arası uzaklık iki D yapılırsa elektriksel kuvvetlere karşı iş yapılır ve aradaki potansiyel, hatta elektriksel potansiyel diyeyim, iki V olur. E şimdi düşünelim. Başlangıçta benim elektrik alanım E eşittir V bölü D'ydi. Son durumda E üssü iki V bölü iki D olur. Bu da yine E'ye eşit olur. O zaman elektrik alan değişmez. Şuraya parantez içerisinde şöyle yazıyorum. Sıra konusunda bunun sebepleri daha detaylı anlatılacak. Ama şu an artık şunu söyleyebilirim. Eğer levhalarım üretece bağlı değilse, levhalar arasındaki uzaklığı değiştirmek, arttırmak veya azaltmak levhalar arasındaki elektrik alanı değiştirmiyor. Ama üretici bağlıysa, arkadaşlar üretici bağlıysa levhalar arasındaki potansiyel yani V üretici bağlı. Üreteç değişmediği sürece senin levhaları arasındaki uzaklığı arttırman veya azaltman V'yi değiştirmiyor. V değişmezse bu sefer elektrik alan değişiyor. Şu an biraz böyle ezbere gibi gidecek bu özellikler ama dediğim gibi sığaçlar konusuna geldiğimizde biz bunu biraz daha detaylı anlatacağız. Hani sebepleri biraz daha ortaya konulmuş olacak. Evet. Hadi hemen şu sorumuza bakalım. Evet, ne dersiniz?
Denizli.
Deniz.
Deniz dedin. Hemen ipucunu da vereyim. E eşittir V bölü D. Formülümüz bu. Şimdi şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın bu konular formül üzerinden yürüyen konular.
Dolayısıyla atıyorum yani şu E eşittir V bölü D'yi unuttuğunuzda bu formül size bir bambaşka gelir. Şey, soru. Yabancılaşır daha doğrusu. O yüzden ee, mesela şu an konu işlenirken E eşittir V bölü D hemen basitçe aklımızda kaldı. Hiç formül falan yazmadan direkt e, sayılar ya iki, iki de orada vesaire işlemleri yapıp hemen sonuca gidersiniz. Ama size tavsiyem her soruda formülü mutlaka yazın. Formül oturmalı ki atıyorum bir hafta sonra, iki hafta sonra benzer soruyla karşılaştığınızda soru size yabancı kalmasın. Soruya dair yorum yapabilin, sonuca gidebilin. Şimdi benim formülüm E eşittir V bölü D. Birinci durumda üreticinin gerilimi ve levhalar arasındaki uzaklık D'miş. Bu durumda diyor ki elektrik alanı M'dir. Hemen E'yi yazıyorum bu duruma göre. Tekrar yazdım bakın. E eşittir V bölü D. Sonra ikinci durumda E üssü diyorum. Levhalar arasındaki uzaklık yarıya indirelim. Gerilim iki katı yapılırsa yani iki V bölü D bölü iki. Bu da dört V bölü D yapar. O zaman bu ne yapar? Bu da elektrik alanın dört katına çıktığını gösterir. Var mıdır sorusu olan? Yoksa geçiyorum. Evet. Hadi bu soru. Yine hemen bir kağıt kalem kenara hemen formülü yazın. Formül üzerinden götürün.
B.
Ee, bir daha söyleyebilir misin? Duyamadım.
Bursa hocam.
Bursa dedi. Tamam Ceyda.
Bursa.
Çok güzel. Bakın formül.
Bursa hocam.
Çok güzel. E eşittir V bölü D. Benim formülüm. Peki. Formülü birinci şekle uygularsam E bir eşittir. Levhalar arasındaki potansiyel farkım ve levhalar arası uzaklığım D. E ikiyi yazıyorum. Levhalar arasındaki potansiyel fark iki V yapılmış. Levhalar arası uzaklık üç D yapılmış. Bunları birbirine oranlıyorum. V bölü D çarpı üç D bölü iki V. Burası da üç bölü iki yapar. Cevabımız Bursa. Evet. Hadi şu soruya bakalım.
E hocam.
Edirne dedik. Düzgün elektrik alanda her noktada elektrik alanın değeri eşittir. Dolayısıyla K, L ve M noktalarındaki elektrik alanlar birbirine eşittir. Cevabımız Edirne. Peki şimdi geldik. Yüklü levhalar arasındaki noktaların elektriksel potansiyelleri. Şimdi ben bunu hemen bir üreticiye bağlıyorum. Hatta sayısal değerler üzerinden gidelim. Üreticinin gerilimi altmış volt olsun. Şimdi üreticinin artı kutbu soldaki levhaya bağlı. O zaman burası artı potansiyel. Eksi kutbu buraya bağlı. Burası da eksi potansiyel olarak kabul eder. Burada arkadaşlar şimdi levhalar arasındaki potansiyel fark altmış volt dendiğinde yöntemlerden biri şudur. Eksinin olduğu yeri sıfır olarak kabul edersem artının olduğu yeri altmış volt olarak kabul ediyorum. Böylelikle levhalar arasındaki potansiyel farkı altmış olduğunu bu şekilde gösterebilirim. Ama içerideki herhangi bir noktanın elektriksel potansiyeli sorulursa o zaman izleyeceğim yöntemlerden biri şu. Mesela şöyle kırmızı çizgilerim var. Bu kırmızı çizgiler neler? Arkadaşlar eş potansiyel çizgileri bunlar. Şimdi hemen bir hatırlatma yapıyorum. Eş potansiyel çizgisi üzerindeki bütün noktaların potansiyelleri eşit oluyordu. Düzgün elektrik alanda biz bunu daha önce bir çizip göstermiştik. Şöyle söylemiştik. Düzgün elektrik alanda Eş potansiyel çizgisi elektrik alana dik olacak şekilde çizilir. Yani bu kırmızıyla çizdiğim her çizgi bir eş potansiyel çizgisidir ve bunun üzerindeki elektriksel potansiyeller de birbirlerine eşittir. Şimdi ben bu levhalar arasını diyelim ki dört parçaya ayırdım. O zaman şöyle bir yöntem izleyebiliyorum bakın. Toplamda altmıştı. dörde böldüğümde her bir çizgi, evet şu an yazamıyorum. Heh. Her bir çizgi bana on beş voltluk potansiyel farkı gösterir. Burası on beş, burası potansiyel farkı dedim. Özür diliyorum. Her bir çizgi on beş, otuz ve kırk beş voltluk potansiyel noktalarını gösterir. Şurası da altmış volt. Mesela şurada bir nokta seçtim. A noktası, B noktası. Şurada bir C noktası seçtim. A noktasının potansiyeli ne olur derse A ile B'nin potansiyelleri eşittir ve kırk beş volttur. C noktasının potansiyeli nedir derse bu da on beş volttur. Mesela bize şu sorulabilir. V A C A C arasındaki potansiyel fark ne olur derse biz bunu şöyle buluyorduk. V C eksi V A, bu da V A C. C'nin potansiyeli on beş eksi A'nın potansiyeli kırk beş. O zaman burası eksi otuz volt olarak çıkar. Mesela şunu istese bizden. V A B ne olur? Bu V B eksi V A olacak. E B'nin potansiyeli kırk beş. A'nın potansiyeli kırk beş. O zaman bunlar arasında bir potansiyel fark yoktur. Evet. Sormak istediğimiz bir şey var mı buraya kadar? Tamamdır.
Şimdi şu başlığa dikkat edin. Buna göre yeni bir açıklama yapacağım. Biraz önceki levhalarımız aynı olsun. Üreteç aynı. altmış voltluk bir gerilime bağlı. K levhası, L levhası. Bu sefer bize şunu dedi. Ya levhaların orta noktaları sıfır kabul edilirse burayı sıfır kabul et dedi. Tam orta noktayı. Yine her bir aralık D kadar olsun. O zaman şurayı eksi otuz volt, burayı artı otuz volt olarak alırız. Yine potansiyel farka dikkat edin, altmış volt oldu. E o zaman bu aralıkları nasıl yazarım? Mesela burası eksi on beş volt olur. Burası artı on beş volt olur. Yani biraz önceki A B noktalarımı burada da seçersem artık A eşittir B on beş volt olarak yazarım. C noktasını eksi on beş volt olarak yazarız. Hani V A C'yi bulduk biraz önce. Bu V C eksi V A idi. C eksi on beş eksi artı on beş. Bu da yine eksi otuz volt olmuş oldu. Arkadaşlar e, hani potansiyel fark anlamında sonucu değiştirmiyor ama noktaların potansiyelleri anlamında e, sayısal değerleri değiştiriyor. Sorularda diyorum ya, özellikle bu belirtilirse levhaların orta noktasını sıfır yazıp artı eksi işte üreticinin gerilimi eşit olacak şekilde yazarak gerekli paylaşımları yapabiliriz. Peki şöyle bir sorum var. İki tane levham var. Ben bu levhaları artı ve eksi kutbu diyeyim. yüz yirmi volta bağladım. Levhalar arası uzaklığım yirmi santimetre. A, B noktaları arasındaki potansiyel fark ne olur?
Eksi yirmi dört buldum hocam.
Hadi düşünelim. E, duyamadım Kerem. Bir daha söyler misin?
Eksi yirmi dört buldum.
Eksi yirmi dört buldum. Hemen şuraya not alıyorum.
Peki şunu da sorayım. Neden eksi Kerem?
B'den A'yı çıkartıyoruz hocam. Ee, B eksi taraf olduğu için negatif gelmeli sonuç.
Daha küçük değil mi B'nin gerilimi?
Evet.
Tamam. Şimdi bakın bu tip sorularda şunu yapamıyoruz. Mesela V A B, V B eksi V A. Ben B ve A noktaların potansiyellerini yazamıyorum. Çünkü e, levhaları olan uzaklıklarını bilmiyorum. Sadece A B arasındaki uzaklığı biliyorum. dört santimetre. Nasıl bir yol izleyebiliriz? Levhaların tamamının uzunluğuna bakıyorum. D ne kadar? yirmi santimetre. yirmi santimetrelik farkta potansiyel farkım ne kadar? yüz yirmi volt. Buradan bir oranlama yaparsam e, x, x ne kadar? Buna da x diyeyim. dört santimetre. Bütünün kaçta kaçı? beşte biri. O zaman buradaki potansiyel fark V A B yirmi dört volt olmalıdır. Şimdi gelelim. Artı mı eksi mi? Arkadaşlar B'nin potansiyeli A'nın potansiyelinden küçüktür. Bu yüzden sonuç negatif olmalıdır. O zaman benim potansiyelim eksi yirmi dört volt olmuş olur. Ha, sorularda potansiyel farkın büyüklüğü nedir der bazen ve şıklarda artılık eksilik yoktur. O zaman yirmi dört olarak alabiliriz. Ama V A B'yi sordu. Şıklarda da eksilik varsa, artılık varsa bunu e, mutlaka işaretine göre işaretlememiz gerekir. Bulmamız gerekir. Var mıdır sorusu olan? Peki. on dakika ara veriyoruz. on dakika sonra aynı linkten tekrar buluşuyoruz arkadaşlar.